Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte MGM ve Vixar sitesinden yeni güncellenmiş olan hava durumu verilerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. 1000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. İnşallah en kısa zamanda 1000 abone oluruz. Şimdi hemen uzatmadan geçeyim arkadaşlar konuya. Bugün MGM'den de bakacağız. Bu aslında dünün güncellemesi ama yani gayet, gayet güzel bir güncelleme. Bugün de benzer bir şey olacaktır. Zaten 7. ve 8, yani 7. gün çıkacak bugün öğleden sonra da. Pek doğruluk oranı zaten yüksek olmuyor 7. günün. O yüzden 7. günü pek hani ciddiye almayın tahmin olarak. Şimdi ilk şöyle 5-6 günü bir inceleyeceğiz. Bakalım ülkemizin nerelerinde yağış var, hangi bölgelerimizde yağış, kar yağışı var veya normal yağış var. Hemen inceleyeceğiz arkadaşlar. MGM ve Vixar sitesinden. Şimdi pazartesiden başlayalım arkadaşlar. Yani bugün gördüğünüz üzere havalar yani ülkemizin genelinde yağışlı bir hava mevcut. Özellikle Doğu Anadolu'da, Karadeniz'in doğusunda ve Güneydoğu'da yağışlar hissedilebilir arkadaşlar. Yani derecesi daha yüksek, orta şiddetli yağışlar bekliyoruz. Arkadaşlar özellikle İç Anadolu'da beklediğimiz yağışlar hafif yağış arkadaşlar. Yani Ankara ve çevresinde kar yağışı olarak göstermiş ama bu yağışlar hafif. Karadeniz'in yine batısındaki yağışlar hafif olarak düşecektir. Yine Akdeniz'in batısındaki yağışlar da hafif olarak düşecektir. Onun dışında kar yağışı alacak bölgelerimiz ise İç Ege arkadaşlar. İç Ege'de Kütahya, Afyonkarahisar çevresi. Yine Isparta alabilir Akdeniz'de ise. Bak Kahramanmaraş çevresinde de karla karışık yağmur bekliyoruz. Onun dışında İç Anadolu'da, İç Anadolu'nun batısında aslında genelinde dediğim hafif bir kar yağışı bekliyoruz. Sadece Sivas çevresinde biraz orta şiddetli olabilir. Doğu Anadolu'da ise genelinde güzel bir kar yağışı bekliyoruz arkadaşlar. Karadeniz'in doğusunda yine güzel bir kar yağışı var. Özellikle iç kesimlerinde. Kıyı kesimlerinde biraz daha az olabilir bu kar yağışı. Güneydoğu'da ise yine Adıyaman çevresinde, Diyarbakır çevresinde kar yağışı görebiliriz arkadaşlar. Ve yine Trakya'da Edirne, Tekirdağ çevresinde, Kırklareli çevresinde hafif bir kar yağışı görebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pazartesi günü gördüğünüz üzere böyle. Şimdi salı gününe bakalım hemen. Salı günü ülkemizin genelinde yine yağışlı hava dalgası devam ediyor. Marmara'da, Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da ve Akdeniz'in batısında, pardon doğusunda yağışlar bekliyoruz. Bunlar tabi Marmara'da, İç Ege'de ve Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu'da bu yağışlar kar yağışı olarak düşecektir. Güneydoğu'da kar yağışı olarak düşecek yer Diyarbakır, Şanlıurfa ve Adıyaman çevresine böyle karla karışık yağmur kar şeklinde düşecektir bu dediğim yağışlar. Ve gördüğünüz üzere İç Anadolu'da da kar yağışları artık şiddetleniyor. Hafif yağış değil de artık kuvvetlenmeye başlıyor. Ankara'da orta şiddetli kar yağışları görebiliriz. Onun dışında Eskişehir çevresinde biraz kar hafif olabilir. Çankırı çevresinde. Ama yine orada da orta şiddete çevirebilir. İstanbul'da arkadaşlar kar yağışı artık başlıyor diyebiliriz. Salı günü dereceler düşmesiyle beraber İstanbul'da yüksekleri karla karışık yağmur ve kar yağışı görebilir. Yine bakın Karadeniz'in batısında da kıyı kesimler dahil kar yağışı alabilir. Kıyı kesimlerde biraz karla karışık yağmur bekliyoruz Kastamonu çevresinde. Onun dışında iç kesimlerinde kar yağışı bekliyoruz. Yine Doğu Anadolu'da zaten tamamı kar yağışlı. Orta şiddetli bir kar yağışı Doğu Anadolu'da da. Güneydoğu'da ise Diyarbakır çevresi kar yağışı alabilir. Adıyaman çevresi de karla karışık yağmur. Onun dışında Şanlıurfa ve çevresi yağmur olarak düşecektir bu yağışlar. İç Ege'de yine hafif kar yağışı bekliyoruz. Yani gördüğünüz üzere böyle İç Ege'de dediğim gibi hafif kar yağışı. Çanakkale çevresinde karlı yağışı yine hafif olarak hissedebilir arkadaşlar. Evet, salı günü de böyle arkadaşlar. Genel olarak yağışlar ülkemize devam ediyor. Evet, çarşamba gününe geldiğimiz zaman gördüğünüz üzere yağışlar bazı bölgelerimizde kuvvetleniyor arkadaşlar. Özellikle Güneydoğu'da çok şiddetli yağışlar, Diyarbakır çevresinde yoğun kar yağışı olabilir arkadaşlar. Burada karla karışık yağmur göstermiş ama dereceler düşerse yoğun kar yağışı olarak düşer. Onun dışında Elazığ çevresinde, Elazığ, Bingöl çevresinde, gerçekten Tunceli çevresinde yoğun kar yağışları bekliyoruz arkadaşlar. Yani bayağı güzel kar yağışları olacaktır. İç Anadolu'da kar yağışları hafif bir şekilde devam etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Genelinde İç Anadolu'nun batısı, Ankara çevresi, Kırıkkale çevresinde, Konya çevresinde hafif olarak devam edecek. İç Ege'de Afyonkarahisar çevresinde hafif bir kar yağışı var. Yine İstanbul'da yağmur olarak göstermiş ama yükseklere karla karışık yağmur ve kar yağışı alabilir. Yine bakın gördüğünüz üzere böyle yani Karadeniz'de de yağışlar var. Kuvvetli yağışlar düşebilir arkadaşlar. Özellikle batısında kıyı kesimlerde kuvvetli karla karışık yağmur ve kar yağışları görebiliriz. Doğusunda ise yağmur bekliyoruz Karadeniz'in doğusunda. Trabzon, Rize çevresinde Kar yerine yağmur olarak düşebilir bu yağışlar kuvvetli şekilde. Doğu Anadolu'nun genel dedik zaten, dedik yoğun kar yağışları var. Çarşamba günü de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kar yağışları böyle. Evet, Perşembe günü gördüğünüz üzere yağışlar ülkemizi böyle kısmen terk ediyor, azalıyor. İç Anadolu bölgesinde yağışlar bir gün duruyor. Marmara'da devam ediyor. İstanbul'da dereceler 1-2 derece yükselse de halen normallerde seyrediyor arkadaşlar. Ve Doğu Anadolu'da yağışlar devam ediyor. Orta şiddetli şekilde kar yağışı. Ege'nin kıyı Ege'de yağış görebiliriz. Kıyı Ege tamamında. Çanakkale'de yine yağışlar var ama bu dediğim yağışlar orta şiddetli, yani kuvvetli değil fazla. İstanbul'da yine yağış var arkadaşlar. Edirne Kırıkkale çevresinde de yine hafif kar yağışı görebiliriz arkadaşlar. Karadeniz'in batısında da yine hafif kar yağışları var. Ve Karadeniz'in doğusu da kar yağışlı arkadaşlar. İç kesimleri. Rize, Trabzon çevresinde kar yağışı alabilir. Dereceler düşerse yaylalar zaten alacaktır ama kıyı kesimlerde karla karışık yağmur alabilir. Evet, şimdi Cuma gününe geçelim. Evet, Cuma günü arkadaşlar gördüğünüz üzere kar yağışı artık daha da çok hissedilmeye başlıyor. Özellikle bakın İç Ege'de, İç Anadolu'nun tamamında, Karadeniz'in batısında ve Marmara'da kar yağışları hissedilecek. Doğu Anadolu'nun batısında kar yağışları hissedilecek derecede. Onun dışında bakın İstanbul'da yükseklerinde demiş kar yağışı görebiliriz demiş. Ama büyük ihtimal iç kesimlerinde kar yağışı düşebilir. Yani kar sınırına dereceler geliyor arkadaşlar. 3 dereceye kadar düşmesini bekliyoruz Cuma günü. Yine arkadaşlar gördüğünüz üzere İç Ege'de yağışlar kuvvetli. Manisa Bingöl çevresine kadar Denizli çevresi de kar yağışı alacaktır arkadaşlar. Isparta çevresi, Afyonkarahisar çevresi yine kar yağışı alacaktır. Ankara ve çevresinde arkadaşlar kar yağışı 5-10 santim, yani 10 santim değil de 5 santime kadar çıkabilir Cuma günü. İstanbul'da ufak bir örtü yapabilir arkadaşlar. Bu yükseklerinde daha da çok örtüden fazla, hani bir 2-3 santim kar da olabilir yükseklerinde. Onun dışında Doğu Anadolu gerçekten çok soğuyor. Eksi 18, eksi 20'leri görüyor Erzurum'da. Yüksekleri daha tabii daha da soğuk olacaktır. Evet, Akdeniz'de de iç kesimlerde kar yağışı olabilir. Isparta, Burdur çevresinde. Onun dışında kar yağışı yok arkadaşlar. Akdeniz'de kıyı kesimleri dışında kar yağışı, pardon, kıyı kesimlerinde kar yağışı yok. Yani yağış olarak, yağmur olarak düşecek. Bakın cumartesi günü arkadaşlar beklediğimiz yağışlar çok kuvvetlenmesini bekliyoruz. Özellikle İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Karadeniz'in iç kesimlerinde, Marmara'da ve İç Ege'de bu yağışlar çok kuvvetli olmasını bekliyoruz. İç Anadolu'da Ankara gerçekten bu yani 4-5 Şubat, 4-5-6 Şubat'ta Ankara 20-30 santimlik kar alabilir şu anki verilere göre. Daha az da olabilir, daha fazla da olabilir.
Yani şu anki veriler öyle gösteriyor arkadaşlar. Bakın Karadeniz'in batısında kıyı kesimler dahil kar yağışı bekliyoruz. Yine Marmara'nın tamamında kar yağışı var. İstanbul'dan yükseklere kar yağışı olarak düşecektir. Alçak kesimlere ise yine kar yağışı olarak düşebilir ama biraz daha sulu olarak görülebilir cumartesi günü. Özellikle kar pazar günü etkili olmasını bekliyoruz arkadaşlar İstanbul'da. Netleşince arkadaşlar yeni videomuz gelecek. Şu an zaten bekliyoruz. İnşallah bakalım sistem nasıl olacak. Evet, gördüğünüz üzere böyle yani cumartesi günde kısacası dediğim gibi Marmara, İç Ege, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu kar yağışı alacaktır. Evet, pazar günü gördüğünüz üzere artık kar yağışı İzmir'e kadar dayanıyor arkadaşlar. Yani dereceler bayağı düşüyor. Karadeniz'in kıyı kesimlerinin özellikle bakın Karadeniz'in batısı yani özellikle güzel bir kar yağışı alacaktır. Marmara'nın tamamı, İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da pazar günü iyi bir kar yağışı alacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere MGM böyle vermiş sistemi 7 günlük olarak. Yani 7. 6 ve 7. günler pek tutarlı düşük oluyor. O yüzden kısaca geçtim birazdan. Şimdi hemen bir de son olarak Wixars'a bakalım arkadaşlar. Bakalım Wixars soğuğu nasıl vermiş. Evet, gördüğünüz üzere şu anlık Wixars'a geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anlık ülkemizde soğuk hava dalgası mevcut zaten. Gördüğünüz üzere soğuk hava dalgası mevcut bir şekilde ülkemizde giriş yaptı. Ve asıl kuvvetli olduğu tarih arkadaşlar 3-4 Şubat tarihlerinde ve beklediğimiz sistem gelirse eğer, bakın arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? 7'sinde 8 9 gibi çok daha kuvvetli bir sistem alabiliriz. Bu sefer İstanbul yani çok iyi kar yağışı alır. Eğer bu sistem gelirse bakın çok güzel bir sistem. Yani merkezi eksi 12 15'ler, eksi 15'ler var merkezinde. Yani şu an alacağımız, şu an görünen sistemden daha iyi bir sistem. Bakın şu an görünen sistemde eksi 12'lere giriyor İstanbul'a. Onlar da zar zor, hani zar zor giriyor Marmara'ya. Ama bu sistemde eksi 12'ler bayağı İç Anadolu'ya kadar giriyor. Karadeniz kıyılarına kadar bakın eksi 12'ler giriyor arkadaşlar. Yani gayet iyi bir soğuma var. Gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar, soğumada bu tarihlerde 4-5 Şubat tarihlerinde tam böyle zaten MGM'den baktık, 4-5 Şubat tarihlerinde de yağışlar mevcut ülkemizde. Gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar soğuklardan. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.